Heh, ben de şimdi seni arıyordum. Neredesin? Nasılsın?
Nasıl olayım İlker? Her şey allak bullak oldu.
Geç biraz soluklan.
Yani ben hayatımda bu kadar çaresiz olduğumu hatırlamıyorum ya. De delirmek üzereyim.
Mete. Hiç vazgeçmiyor değil mi?
Yok. Bir, bir adam kafaya koymuş bir kere. Bugün karar vermezsem polise gidecekmiş.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ya bu adam hangi ara bu kadar kötü, vicdansız bir adam oldu ya?
Ne bileyim ya.
Abi bu adam resmen Öykü'ye vurulmuş, sırılsıklama aşık yani. E, e, yani savunduğum için söylemiyorum, olayı anlamaya çalışıyorum.
Ya bir de annemin durumu var.
Evet ya, onu da Sibel'den duydum. Çok üzüldüm kardeşim ya. E şimdi onun için de çok kritik bir süreç. Onun da dikkat etmesi lazım. Böyle ani hareketlerden, sarsıntılardan falan.
Ya ben de onu diyorum ya. Şu anda bile çok riskli. Bir de hapishane durumlarını düşünsene.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun kardeşim? Nasıl çıkacaksın bu işin içinden?
Hiçbir fikrim yok. Yani bildiğim tek şey var. O da ne yaparsam yapayım pişman olacağım. Ya öyle bir sınav ki doğru seçenek yok.
Bak, ya gideceksin Mete'ye, Öykü benim diyeceksin ve anneni kaybedeceksin. Ya da anneni hapisten kurtaracaksın ama bu sefer Öykü'yü kaybedeceksin.
Aslında bir seçenek daha var.
Ne?
Durumu kökten çözmek lazım.
Ayaz dur, sakin ol. Bak sakın bir delilik yapayım deme.
Hayrola Ayaz? Böyle gözden ırak yerlerde buluşmalar falan ne oluyor?
Her şeyi çözecek yeni bir yol buldum.
Her şeyi çözecek yeni bir yol. Hmm. E bu beni öldürmen demek. Ama sen böyle bir şey yapamazsın. Değil mi?
Nedenmiş o?
E çünkü sen öyle biri değilsin. Senin, senin sınırların var.
Belki artık aştım o sınırları ha. Olamaz mı?
Hiç sanmıyorum be ortak. Ben seni çok uzun zamandır tanıyorum. Sen öyle şeyler yapamazsın. Hele birini öldürmek. Mümkün değil.
Bence o kadar emin olma.
Yapamazsın Ayaz. Yapamazsın. Yapamazsın Ayaz. Yapamazsın.
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu Ayaz? Ha? Yapamadın. Ha? Öldüremedin beni. Ha? Ha?
Lan başka bir şekilde halledelim. Ya ne istiyorsan yapacağım lan, söyle. Söyle.
Senden tek bir şey istiyorum. O da Öykü.
Hastasın sen lan. Sen manyaksın, duydun mu? Hainin tekisin sen. Oğlum biz arkadaştık lan. Biz dostluk, candık biz.
Birincisi ben hasta falan değilim. İkincisi tamam. Benim yaptıklarımı yargılayabilirsin. Benimle bunun için savaşa da girebilirsin. Hatta haklı olarak benden nefret de edebilirsin. Ama benim duygularımı yargılayamazsın, anladın mı? Ben Öykü'yü çok seviyorum Ayaz. Sadece geç kaldım.
Bu mu lan senin aşkın? He? Beni tehdit ederek mi kazanacaksın Öykü'yü? Sen var ya, aşkın ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Sen biliyor musun Ayaz? He? Sen biliyor musun? O kızı bir tane saçma sapan iddiada elde etmek için bin tane takla attın. Sonra lüks sürprizlerle, hediyelerle kızın aklını çaldın. Ne yaptın onun için Ayaz sen? He? Ne savaştın, ne direndin. Onsuz olma korkusu bile yaşamadın dostum sen. Bu mu gerçek aşk? Sen mi biliyorsun?
Yeter lan! Lan yeter! Yeter!
Bak Ayaz, sen aşkın için ağlıyorsun. Ben ise gözyaşlarımı tutuyorum. Bu benim acı çekmediğim, senin de daha fazla aşık olduğun anlamına gelmez, tamam mı? Ben yolumu seçtim Ayaz. Sen de seç.
Bak. Neler aldım.
Ne bunlar?
Ya Ayaz, ben evleneceğimiz ve böyle birlikte yeni bir hayata başlayacağımız için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bugün de o kadar heveslendim ki. Böyle gittim yeni hayatımız için bir şeyler aldım. Bak mesela bunlar yemek takımlarımız. Bunda sana o kadar güzel yemekler yapacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin. Sonra hah, bak bornoz takımlarımız, havlularımız. Ya baksana o kadar güzellerdi ki. Dayanamadım aldım. Renklere bak, bir de yumuşacıklar. Bir de bunu aldım sana. Ben sana çok yakışacağını düşündüm. Balayımızda falan giyersin. Ah, bunlar var bir de. Bunlar fotoğraflarımız. Asalım bunları, nereye asalım? Hmm, bak. Şurası nasıl? Tamam. Burası?
Öykü.
E, tamam ya, ne olacak, istediğin yere asarsın. Ya şunu denesem mi acaba? Ben çok merak ediyorum üstünde nasıl duracak.
Öykü lütfen.
Beğenmedin mi?
Hayır hayır beğendim, hepsi çok güzel ama...
Ama ne? Ya hiç mi hoşuna gitmedi bunlar Ayaz ya? Hiç heyecanlanmadın.
Yo, hoşuma gitti.
Ayaz, suratının farkında değil misin sen ya? Ne kadar keyifsizsin. Hadi yapma bak ne güzel işte. Her şey yoluna girdi. Mesele ortaklığı falan da hallettin. Ayaz bak bir hastalık falan yok değil mi? Bana doğruyu söyle.
Hayır hayır yani hastalık yok.
Ayaz yani benim de aklıma başka bir şey gelmiyor. Tamam. Neyse ya sen dinlen o zaman, biraz toparlan. Görüşürüz.
Efendim?
Ayaz, bak bu iş çok uzamaya başladı ve ben sıkılmaya başladım, anlıyor musun? Az sonra gidiyorum polise, haberin olsun.
Ya tamam, biraz sabırlı ol.
E sabır sabır nereye kadar ya? Sıkıldım diyorum Ayaz. Bak hemen gidiyorsun Öykü'ye ve ondan ayrılmak istediğini söylüyorsun, tamam mı?
Ya yanımda değil, o gitti.
Ya daha ne kadar bekleyeceğimi zannediyorsun? Ayaz bak sakın benimle oynama, tamam mı?
Of tamam, bugün söyleyeceğim ya, uzatma.
İyi. Bekliyorum.
Sürpriz! Sen benim yanıma gelmezsen ben seni getirmenin bir yolunu bulurum. Uzun zamandır düğünü nerede yaparız diye düşünüyordum. Burayı buldum. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Hadi prova yapalım.
Şimdi davetlerin arasından geçiyoruz. Sen çok yakışıklı olmuşsun böyle. Benim üzerimde çok güzel bir gelinlik. Bak herkes bize bakıyor. Fotoğraflarımızı çekiyorlar. O yüzden gülümse. Sürekli böyle diş macunu reklamındaymışız gibi. <laughs> Ve büyük an geldi. Yerimize geçiyoruz. Bak en önde ailelerimiz oturuyor. Ay anneme bak ya, kıyamam. Yine gözyaşlarını tutamamış. <laughs> Sizinkiler böyle sevinçle sarılmış. Ne kadar mutlular baksana. Heh işte nikah memuru da geliyor. Tabii gelir gelmez önce bir iki anlamsız ve gereksiz şaka yapar. Davetler böyle nezaketen gülümser. Sonra o soruyu sorar. Öykü, Ayaz'ı kocan olarak kabul ediyor musun? Evet diye bağıracağım ben. <laughs> Sonra sana döner. Ayaz, Öykü'yü karın olarak kabul ediyor musun? Ayaz, bir şey söylesene. Ayaz, ne oluyor? Ayaz, bir şey mi söyleyeceksin?
Öykü ben... Ben yapamayacağım. Seninle evlenemem. Ayrılmak istiyorum.
Ayaz, Ayaz sen ne dediğinin farkında mısın? Ayaz, Ayaz biz evlenecektik. Anlamıyorum ben hiçbir şey. Şaka mı bu? Ayaz bir şey söyle.
Söyleyecek bir şey yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Ayaz şaka yapıyorum de. Şaka yapıyorum de ne olur.
Hoşça kal.
Sessiz bir gece, yorgun adımların, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların. Kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu? Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde anahtarı. Kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam. Herkes gider mi?
Hala yalnız mısın?
Sadece özgür.
Peki mutsuz?
Sadece alışmış.
Peki ya aşık?
Sadece eksik. Peki ya sen? Hala bekliyor musun?
Beklemek şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız.
Peki ya umut?
Umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam.
Öykü. Canım neyin var? Niye ağlıyorsun? Ayaz nerede? Kötü bir şey mi oldu?
Ayaz. Ayaz benden ayrılmak istediğini söyledi.
Ne? Böyle bir şey nasıl olabilir Öykü?
Oldu, oldu işte.
Hadi.
Ben, benle evlenmek istemiyormuş.
Hadi. Hadi gel canım. Gidelim buradan. Heh. Hadi gel. Hadi. Yürü Öykücüğüm.
Şimdi ne yapmak istersin?
Seçeneklerim ne?
Beni öpmek, bana sarılmak, bir de bana güzel şeyler söylemek.
Sen benim her şeyimsin.
Aklım almıyor Mete. Ayaz nasıl böyle bir şey yapar? Beni nasıl terk eder? İnanamıyorum. Ya bir nedeni olmalı.
İnan bana ben de anlamadım Öykü. Yani ama Ayaz eğer böyle bir karar aldıysa illaki bir sebebi vardır. Hiç, hiç başka bir şey söylemedi mi sana?
Y- yapamayacağım dedi. O kadar.
Allah Allah ya. Yani daha düne kadar ne kadar iyiydiniz? Şimdi şu olanlara bak. Hakikaten insan kimseye inanamıyor ya bu zamanda. En yakınına bile.
Ben Ayaz'a hala güveniyorum Mete. Bu olanlarda bir gariplik var. Gerçek olamaz bunlar. Ayaz beni seviyor. Eminim.
Ee, nedir şimdi? Ayrıldınız yani. Bitti yani öyle mi? Bu nasıl iş ya? Öykü seni seviyor. Sen Öykü'yü seviyorsun. Birbirinize deliler gibi aşıksınız. Ama bitti. O Mete'nin var ya o Mete'nin. Ah. O Mete'nin var ya yatacak yeri yok.
Hayır, ben de çok şaşırdım. Hakikaten hem de çok. Ama Ayaz'ı ben biraz tanıyorsam Ayaz ne söylediyse o odur. Yani Ayaz tartıp biçmeden, sonuçlarını hesap etmeden böyle bir şey yapmaz.
Bu olanların bir açıklaması var Mete. Eminim. Onun söylediklerine inanmıyorum. İnanmayacağım da. Ayaz böyle bir şey yapmaz. Yapamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben Ayaz'ın gözlerinde gerçek aşkı gördüm Mete. Bir insan bir insanı nasıl sever? Nasıl özler? Ben bunların hepsini gördüm. İçindeydim, yaşadım. Gerçek aşkı, o tutkuyu. O yüzden Ayaz ne söylerse söylesin umurumda bile değil. İnanmıyorum. İnanmayacağım da. Hatta, hatta arayıp konuşacağım. Neymiş öğrenirim.
Ee, Öykücüğüm emin misin böyle bir şey yapmak istediğinden?
Eminim.
İstersen kendine biraz zaman ver ha. Hem daha sağlıklı düşünürsün.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapalı.
Hmm. Demek seninle konuşmak istemiyor. O zaman bu işi bitirmeye kararlıdır. Ama Öykücüğüm şunu unutma ki ne zaman birine ihtiyacın olursa ben buradayım, yanındayım, tamam mı?
Teşekkür ederim Mete. Kalkalım mı artık, ben kızların yanına gitsem daha iyi olacak.
Tamam, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.